Allāhu akbar, Allāhu akbar Allāhu akbar, Allāhu akbar Sizin ayırdığınız bizi birleştirir. Çünkü vicdanın ırkı yoktur. Ne rengimden dolayı eksilt beni, ne zenginliğim çoğalsın beni senin gözünde. Ne yoksulluğumdan dolayı yok sayılayım. Ne de takılayım insanlığın engeline. Bizi eşitleyen insanlığın onuru değil nedir? Hepimiz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi, kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerinde bir üstünlüğü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, on nurla, on nurla.